Reçel ve sirkeli olan karışımımı getirip içerisine aktaracağım ki birlikte pişsinler. Karıştırmayı tamamladıktan sonra. Evet, bu karışımı da görüyorsunuz, döktüm. Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün elime güzel bir acı biberleri aldım. Sizlere muhteşem bir ezme tarifi vereceğim. Çok da güzel. Bu ezme tarifini istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. 1 kilo olan acı biberlerimin çekirdeklerini ayırarak yan taraftaki kabımın içerisine koyuyorum. Acı, biberli ve reçelli bir tarif oluyor. Mutlaka deneyeceksiniz. Yapanlar vazgeçemeyecek, bağımlılık yapacak. 2 adet soğanımızı, orta boy soğan, 5-6 diş sarımsak. Bunları güzelce şimdilik hepsini rondodan güzelce geçirelim. Öncelikle sarımsak ve soğanlarımızı birkaç parçaya bölerek rondomuzun içerisine koyuyoruz. Biz bunu günlerce yapar, günlerce yeriz, çok severiz. Evimde hiç eksik olmuyor. İnanın buna, bunu yapan bir daha vazgeçmeyecek. Size garanti diyeyim, yapıp yiyip sevebilirsiniz. Hele acılı da seviyorsanız hiç vazgeçmeyeceksiniz. 2 su bardağı dolusu yağımı ölçü olarak ben size 200 milim olan su bardaklardan 2 su bardağı dolusu yağ tenceremin içerisine aldım. Yağımız ısınırken kalanı da koyduk güzelce. Yani tam 2 su bardağı yağ etti. Rondoya aldığım biber, soğan ve sarımsaklarımı öncelikle pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Muhakkak bunu pembeleşinceye kadar kavurun. Buradaki ayıkladığım, çekirdeğinden ayırdığım biberleri, acı biberleri de rondodan püre haline getirip hepsini aşamalarını sizlere bu şekilde gösteriyorum. Beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir çay bardağı dolusu reçelimi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Püf noktası buradadır. Bu reçelin içindedir. Göreceksiniz o 2 bardak yağ nereye gitti diye düşüneceksiniz.
1 su bardağı dolusu sirkemi aynı reçelimin üzerine aktardım. Bu karışımı burada yine püre haline getiriyorum. Soğanlarım pembeleştikten sonra rondoya verdiğim acı biberleri de ne yapıyorum? Soğanlarla buluşturarak yağda kavuruyorum. Bu şekilde kavuruyoruz. Karıştıralım. Şimdiki yan tarafta hazırladığım reçel ve sirkeli olan karışımımı getirip içerisine aktaracağım ki birlikte pişsinler. Karıştırmayı tamamladıktan sonra. Evet, bu karışımı da görüyorsunuz. Döktüm içerisine reçelle ve sirkenin karışımı ve kaynamaya bırakıyorum. Çünkü önce sulanacak ve daha sonra koyulaşacak. Tuzunu da ekledik bu arada. Herkes tuzunu kendi damak tadına göre ayarlayabilir. Kaynadıkça üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla kenara alalım. Bunu almasak parlaklığını ve güzelliğini göstermez. Onun için özellikle bunun köpüğünü aynı reçelde yaptığımız şekilde üzerinden alalım. Evet, artık gördünüz parladı ve ayarını da göstermek için kaşığımı birazcık içerine sürttüğümde kıvamını sizler anlamış olacaksınız. Bayağı eksildi, aşağıya doğru geldi. Bu da en az bir 20-25 dakika kaynattık. Bu şekildedir. Ekmeğimizi bandırdığımızda ekmeğimizin üzerine çok güzel oluyor. Sandviç hazırlarken, pizza yaparken içine sürmeye, ne bileyim yemeklerin arasında yemeye çok güzel bir karışımdır. Mutlaka yapıp deneyin. Zevkle, keyifle yiyeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yorum bırakmayı unutmayın. Sevgilerle kalın.